Herkese merhaba arkadaşlar, T M S Game'e hoş geldiniz. Yeni kristalimiz oyuna geldi arkadaşlar. Zaten daha önceden de gelmişti de biz şimdi videosunu atıyoruz. Bu kristalin ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını bunları anlatacağız. Hemen şöyle lobimize geldik. Gördüğünüz gibi hemen lobiye girdik. Popülerlik savaşında şu anda mesela şöyle bir bakalım. Bu arada arka planda çok güzelmiş, haberiniz olsun. Yükseltilebilir ögelerimiz var. Şu anda bakın gördüğünüz gibi yükseltme simgesi var. Tıkladığımızda burada bakın popülerlik kristali diyor. Bazı popülerlik savaş ödüllerini yükseltebiliyorsunuz. Burada mesela şu an bu birinci seviyesi gördüğünüz gibi arka planın ve şu anda da ikinci seviyesi bu şekilde olacak. Kristalle beraber yükselttiğimizde lobiye girdiklerinde bu şekilde olacak. Video gerçekten çok hoş. Şöyle baktığımızda arkadaki araba deseninizi falan gösteriyor. Bu bu şekilde. Bunu iki yapabileceksiniz. Daha sonra da işte aynı şekilde buraya gelenleri de iki yapabileceksiniz. İsim kartlarınızı. İsim kartlarından geçtim. Hepsini şu an burada da gelmiş mi? Popülerlik savaşının ödülü buraya eklenmiştir büyük ihtimal diye düşünüyorum. Evet, şurada eklenmiş. Gördüğünüz gibi sosyal oyuncu kartında da Şahin var. Birinci seviyesi bu şekilde. İkinci seviyesinde Şahin var. Arka plan hareket ediyor. Üçüncü seviyesi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Hatta şöyle de bir yaptığımızda Şahin hareket ediyor. Seviye birde hiçbir şey hareket etmiyor. Seviye ikide bu şekil. Seviye üçte daha belirgin. Şahin daha da fazla. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor burada. Gerçekten güzel bir güncelleme olmuş. Hani kristaller umarım kolay kazanılıyordur. Kristaller de kolay kazanılıyorsa çok güzel olur. Burada var mı diye baktım. Burada da yok. Umarım kristaller de kolay kazanılıyordur. Kristallerin nasıl kazanıldığını zaten biz size anında atarız, öğrenir öğrenmez. Takipte kalmayı unutmayın diyorum. Siz nasıl buldunuz bu gün şeyi? Bu güncellemeyi diyelim artık. Bu güncellemeyi sizce güzel mi? Değil mi? Onu da yorumlara yazarsınız. Kayıt olmayı da unutmayın. Popülerlik Savaşı da arkadaşlar beşinci ayın on dördü, yani yarından sonra oyuna ekleniyor. Şimdi bu kadar da, hatta bir saniye şuradaki hepsini kontrol edelim. Bunu zaten baktık. Burada da aynı şekilde dinamik oyuncu kartı, aynı şekilde kartalımız var, hareket ediyor. Anomali de bu şekilde, normalde bu şekilde. Bence çok güzel olmuş beyler, bayanlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bakalım. Abi şu çok hoşuma gitti ya. Bizim bunu almamız lazım. Bize bir destek atarsanız umarım. Ee, P K dokuz olamayız ama umarım oluruz diyelim. Şimdi bu kadar da görüşmek üzere canlar. Kendinize iyi bakın.